Kucağına alıyorsun hani Fidimayır yapmıştı ya.
Bunu Fidimayır mı yaptı?
Hayır, Fidimayır kucağına alma modu geliyor demişti.
Ha.
Ha?
Bak.
Oo, tüm hayatım boyunca neredeydin?
Ben buradaydım.
Lan ne saçma bir şey bu.
Nerede hata yaptığımı düşünürken peynir yiyordum.
Pekala, öpücük kremine bilet lütfen.
Evet, bırakacağım. Niye nazik bırakıyorsun lan? At işte. Ben şunda maç yaptım.
Burada herkes niye birbirini dövüyor?
Ara beni.
Hayır, dövemiyor. Kucağına alabiliyorsun. Ben de onu alacağım.
Dostum, kukla otobüsü hurda oldu. on beş tonluk karaciğer kuklasından yumuşak kollarına bırakırsan böyle olur işte.
Top oynuyorlar.
Hey, kukla olmanın neresi yanlış? Yıllık fotoğrafında ayakları görünecek kadar kısa biri için büyük laf.
Ah, birazcık uzanayım ben.
Ben de dedim dostum, ve sesine ne oldu?
Mervin poponun omuzlarından iki kat büyümüş ama beyninin popondan küçük olması.
Sen de gel. Burada otur. Aa, atlı karıncadayım. Oh, oh.
Ha, başka?
Yok, yüzüne hakaret edebilirim ama doğarken o iş hallolmuş.
Oh, oh, oh.
Ellerini kullanmadan yemek yeme problemi çözüldü. Bu da ne? Kim bu kuklaları soydu? Şşt, onlar çoraplarım. Sessiz konuş, Gumball duyacak.
Bir şey mi dedin?
Hayır.
O zaman kiminle konuşuyordun?
Aa, ı, kimseyle. Aa,
Ha, biliyordum.
Sizin ciğerleriniz yok. Aynen.
Darwin, bunu açmıştım.
Anlamıyorsun. Onlar kukladan...
Darwin dostum, önce üstünü ört.
Ha evet, affedersin. Ama biz kukla olmaktan fazlasıyız.
Darwin, kimler kukla yoluyla konuşur? Deliler ve meslek olarak kuklacı olanlar. Yani evet, genel olarak deliler, tamam mı?
Bak, sana ihtiyacımız var. Granny'yi kim oynayacak?
Dostum yok. Ben şurada
Hayır. Sonsuza kadar gidecek.
Hayır. Darwin, Darwin dur.
Dur. Ne yapıyoruz biz?
Ruhumlu. Teşekkür ederim.
Bizimle oynaman gerekiyor. Kızman değil. Hey dur. Hayır, asıl sen dur. İkiniz de durun. Hayır, sen dur. Aa.
Suyu bitirmişsin. Darwin, sana büyü dediğimde yaşlarım etrafa sandalye fırlatıp hemşireleri ısırdığı kısmı atla demedim, tamam mı?
Hayır, lütfen yapma. Anlamıyorsun. Onlar canlı.
Hayır değiller.
Hayır, kötü olmasın. Burası ruhum kadar karanlık. Aa, aa.
Evet dostum.
İşte canavar avcıları. Çarkı çevir, birbirinden eğlenceli canavarları yapışkan ellerinle yakala. Kazanmak için en hızlı sen olmalısın. Canavar avcıları, yapışkan ellerin eğlencesini keşfet. Ravensburger'den Adore oyuncak. Bu eğlence aklınıza takılacak.
Abla. Abla.
Yardıma ihtiyacın var.
Ne? Ne alaka be?
Frank, iyi misin? Çok iyi görünmüyorsun.
Sanırım yediklerimi tam sindiremedim.
Frank, yanlış beden.
Aa, tamam. Peki gidelim. Tamam. Yatak odası üst katta olmalı.
Bekle.
Benim kıyafetimi giyemezsin.
Mor gömleğimi sıcak.
Hayır hayır. Ya benim eşyalarımı sal.
Ya benim sivitlerim çok sıcak. Bu havada giyilmez.
Ya
Acıdın bana. Ne yaptın?
bu yüzden benim kıyafetlerimi giymene gerek yok.
Yerimizi çalana bir ders verdi.
Çünkü giyecek başka bir şeyim yok.
Deliyle konuşmuyorum.
Bir tanesi var, o da yırtık kolu.
Darwin'le konuşuyorum. Neden onları çöpten çıkarttın?
Ya o gömlekleri bana annem almadı.
Bizi bırakmayacağına dair yemin etti.
Ben kendim
Nesnelere söz veremezsin.
kıskanacağım bir durum değil bu.
Bununla evlenebilir misin? Ya da ayakkabıya sır verebilir misin?
Tamam, kıskanmıyorum ki zaten.
Ve kukla yoluyla konuşmayı bırak artık.
Diğer gömlek gibi gelip yere atacaksın.
Yapamaz.
Yere mi attım, makineye attım.
Artık bizim dünyamızda.
Ve onu tekrar görmek istiyorsan gelip bizimle oynamayı kabul et.
Tamam hadi. Mor gömleği
Darwin, uyan, uyan.
Teşekkür ederim Gumball Usta. Yıllardır seni özlemişim. Şimdi gidip Darwin Usta'yı bulalım mı?
Dur, bunu nasıl biliyorsun?
Dans etmek gibisi yok.
Konuşamıyor olduğu